Mutfağımdan herkese selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şahane bir tarif hazırladım. Tarifim için üç tane patlıcan kullanıyorum. Yıkadığım patlıcanların kabuklarını alacalı bir şekilde soyarak tarifime başlıyorum. Kabuklarını soyduğum patlıcanları ekranda gördüğünüz gibi küp küp doğruyorum. Doğrama işlemini tamamladıktan sonra patlıcanların acısı çıksın diye üzerine geçecek kadar su ekliyorum. Biraz da tuz serpiyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra üzerine bir tabak kapatacağım ve on beş dakika bu tuzlu suda patlıcanları bekleteceğim. Yeteri kadar tuzlu suda beklettiğim patlıcanları süzdüm ve suyunu elimle güzelce sıktım. Şimdi bol kızgın yağda patlıcanlarımı kızartacağım. Patlıcanlarınızı kızgın yağda kızartmanız önemli. Eğer yağ çekmesini istemiyorsanız bu aşamaya mutlaka dikkat edin. Kızaran patlıcanlarımı havlu kağıt serdiğim başka bir tabağa aktarıyorum. Kızaran patlıcanlarımızı bir kenara alalım ve başka bir tencereye iki üç yemek kaşığı zeytinyağı ekleyelim. Zeytinyağı ısındıktan sonra ince ince kıydığımız bir bağ yeşil soğanı üzerine ekleyelim ve iki üç dakika soğanları önden soteleyelim. Bu aşamada çok fazla soğanı önden pişirmeyin, erimesin. Yeteri kadar kavurduğum soğanların üzerine iki su bardağı yıkadığım pirinci ekliyorum. Pirinçleri önceden herhangi bir ıslatma işlemi yapmadım. Yıkadım, suyunu süzdüm ve tencereme dahil ettim. Şimdi soğan ve pirinci de şöyle dört beş dakika olacak şekilde çevire çevire kavuruyorum. Ben burada basmati pirinci kullandım. Siz dilediğiniz pirinci tercih edebilirsiniz. Pirinçle de yeteri kadar kavurduktan sonra suyunu vermeden önce tuzunu ekleyeceğim. Yeteri kadar tuz ekleyip şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Ve önden kızarttığım patlıcanları pirinçlerin üzerine ekliyorum ve kaşıkla şöyle her yerini kapatacak şekilde dağıtıyorum. Kettle'da kaynattığım üç buçuk su bardağı su ekliyorum. Ve kaynamaya başladıktan sonra ocağımın altını en kısık ayara getirip pilavımı ağır ağır pişmeye bırakıyorum. Suyunu çeken pilavımı kaşıkla bir alt üst edeceğim. Karıştıracağım yani. Bu aşamada biraz nazik davranmanızı tavsiye ederim. Patlıcanlar ezilmesin. Şimdi ocağımı kapattım. Tencerenin kapağını da kapatarak pilavımı demlenmeye bırakıyorum.
Patlıcanlı pilavım servise hazır. Ben servis aşamasında sunum için birazcık patlıcan kızarttım yine. Üzerine patlıcan ekleyerek servis ettim. Ve tabii ki renklendirmek için de maydanoz kullandım. Servis aşamasında dilediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Mesela patlıcan yerine üzerine patates kızartarak da servis edebilirsiniz. O şekilde de sizlere fikir olsun. Bugünlük de bir tarifin sonuna geldik. Deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Videomu izleyenler bana destek olmak adına beğeni ve yorum bırakırlarsa çok mutlu olurum. Ve bunun için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.